Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. 49 günde TYT Türkçe kampında geldik 24. güne. Bugün sözcükte ve söz öbeklerinde anlamın son günü arkadaşlar. Bugün artık bir soru tarzı daha göreceğiz. Hemen ders notları kitabımızdan soru tarzının ne olduğunu size anlatacağım. Neye dikkat etmeniz gerektiğini, taktiğini vereceğim yani bir anlamda. Burada da o taktiği hemen sorular üzerinden uygulayacağız. Ödevlendirme yapacağız. Yarın itibariyle inşallah cümlede anlama geçiyoruz. Rehber Matematik Mehmet Hocam da bir taraftan biliyorsunuz 49 günde TYT matematiği götürüyor. 49 günde TYT geometriler var falan, bir sürü kampla devam ediyor. Sizden ricam 49 günde TYT matematik kamp videosuna hemen gitmeniz. Benden sonra attığı hangi video varsa, benden sonra hemen attığı video, bu videodan sonra izleyeceğiniz o kanaldaki videoyu da Rüştü Hoca'dan geldik. Rüştü Hoca'nın selamı var. Rüştü Hoca'dan geldik daha iyi. Evet, Rüştü Hoca'dan geldik yazmayı unutmayın. Yorumlara bakacağım. Yağdırın yorumları. Rüştü Hoca'dan geldik ne oluyor ya desin, bir kendinden bir geçsin bakalım. O zaman haydi biz de hemen ders notları kitabımızı açalım. 24. günün taktiğini, soru taktiğini bir görelim. Sonra geçeriz soru bankasına. Evet arkadaşlar, ders notları kitabımızdan 24. günü açtık. 24. günde bir soru tarzı ile ilgili taktik veriyor. O taktiği alacağız, hemen soru bankasına geçeceğiz. Ne diyor? Altı çizili sözcüğün ya da söz öbeğinin yanlış kullanımı daha çok deyim bilgisi gerektirir. Bu ne abi? Bu inanılmaz bir soru tarzı arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. İnanılmaz bir soru tarzı. Genellikle bir deyimin altı çizilir. O deyim o anlatılan olaya uygun değildir. Hangisinde bu yanlış kullanım vardır soruyor bize. İnanılmaz orijinal bir soru. Bu sorularda da hiç bilmediğimiz deyim gelirse evet yine kelime anlamlarından yürümek arkadaşlar. Sonrasında yorumlamak çok büyük fayda sağlar. Benzer bir soru tarzı çözmüştük. Altı çizili ifadeyle hatırlayacaksınız. Doğal olarak bomba gibi gidiyoruz. Sindire sindire gidiyoruz ama güzel bir uyarımız var. Hemen orada bakalım arkadaşlar. Bakın dikkat. Cümlede ve paragrafta anlamda sorun yaşamamak için. Bakın cümlede anlama geçeceğiz ya yarın. Onun göndermesini yapıyor. Sonra da paragrafa geçeceğiz 7-8 gün sonra. İşte burada sorun yaşamamak adına sözcükte anlamı çok iyi oturtmalısın. 49 günde TYT Soru Bankası'nın sözcükte anlam kısmını eksiksiz tamamladığından emin ol. Evet, burası çok önemli arkadaşlar. Yani soru bankamızdan aman dikkat. Sözcükte anlamla ilgili ne kadar soru tarzı varsa tamamını çözdüğünden adın gibi emin ol, hiçbir soruyu atlamadığından ki cümlede anlamı da oturtabilesin. Sonrasında paragrafta başarılı olabilesin. Parolamız, taktiğimiz, tekniğimiz budur. Püf noktamız budur. Tüyomuz budur. Kısa yolumuz budur. O zaman haydi soru bankamızı açalım. Evet arkadaşlar, kitabımızı açtık. 24. gündeyiz. Aman dikkat. Sözcükte anlam 7. 7. soru tarzı yani. 7. soru tarzı abi, böyle bir şey olabilir mi? Mükemmel. Soru tipine hemen bakıyoruz. Konuşmuştuk. Taktiğini ders notlarında vermiştik. Yanlış kullanım arıyorduk. Ne yapacaktık? Çok bilmediğimiz bir deyim gelirse kelime anlamlarına yürüyecektik. Bildiğimiz bir deyim gelirse zaten anlamından çıkarırız. Ne diyor arkadaşlar? Hemen ona bakalım. Örneğin bir işin özensiz yapıldığını belirtmek için baştan savma. Evet, baştan savma yapmış canım bu da. Deriz ya, çok da önemsememiş yani. Başından savmış gibi düşünelim bunu.
Çok kederlenmek, yas tutmak, üzülmek anlamını belirtmek için başına karalar bağlamak. Evet, karalar bağlamak. Kara kelimesi zaten bizde şeydir ya, olumsuzdur değil mi? Kara sular inmek dizine falan değil mi? Dizine kara sular indi falan. Bitti. Ayaklarımın bağı çöz. Çok alakası yok onun. Tamam, devam ediyorum. Çaresiz kalarak çok pişman olmak, kendini suçlamak durumu için başını taştan taşa... Evet, çok doğru. Ya başını taştan taşa vurmak. Ve pişmanlık var burada. Kendini suçlamak güzel, eyvallah. Dırdır ederek ya da direnerek, dikkat, birinden bir şey isteyip durmak durumunu başının etini yemek. Evet vallahi başımın etini yedi adam ya. Habire sorup duruyor, habire isteyip duruyor deriz ya zaman zaman, dememeliyiz. Devam ediyorum. Bir işe girişirken her türlü tehlikeyi göze almak durumunda başından büyük işlere girişmek. Hayır. Yani gözünü budaktan sakınmamak var ya. Gözünü budaktan sakınmamak olur mesela buna ya. Gözü kara falan deriz, eyvallah. Başından büyük işlere girişmek ya bu senin yapabileceğin bir iş değil. Ya tehlikeli değil ki bu. Senin yapabileceğin bir iş değil sadece. Yani kendinden daha fazla, kendin yapabileceğinden daha fazlasına kalkışıyorsun gibi bir şey bu aslında. Yani tehlikeyi göze almak falan yok. Doğru cevap tabii ki Edirne olacak. Açıklamamızda da hemen ops bunu burada görmeniz mümkün arkadaşlar. Gelin isterseniz hemen örnek sorularımıza geçelim. Bakalım cevaplarımız neler olacak. Yine bir yanlış kullanım soruyoruz. İnanılmaz orijinal bir sorudur. O taşı sıksa suyunu çıkarır dendiğinde çok kuvvetli, her işin altından kalkabilecek güçte biri tarif edilir diyor. Çok doğru arkadaşlar. Suyuna gitmeliyiz dendiğinde bir kimseyi sinirlendirmeyecek biçimde davranmak gerektiğini anlarız. Yani suyuna gidelim hadi. O neyi seviyor şunu, tam biz de öyle yapalım, çaktırmayalım, onu sinirlendirmeyelim anlamında. Bu da doğru, bu da doğru. En çok yarar sağlanacak yerde konumda olan için suyun başını tutmuş deriz. Evet, suyun başını tutmuş vallahi tam yerinde duruyor ha, yani böyle tamamdır eyvallah. Belli etmeden iş çevirmek durumu için su yüzüne çıktı. Şimdi belli etmeden iş çevirmek saman altından su yürütmek olarak karşılanabilir. Su yüzüne çıkmak gerçeklerin öğrenildiği anlamını taşır. Doğal olarak bu buraya uymamış. Doğru cevap Denizli olacak. Sakıncalı konularla ilgilenmeyen ya da davranışlarını kimseyi incitmeyecek biçimde ayarlayan kişi için de suya sabuna dokunmaz. Evet, suya sabuna dokunmadan bu işi halletti deriz. Gayet yerinde, doğru cevap kesinlikle Denizli olacak. Çok iyi gidiyoruz. Bunları anlamanız, oturtmanız, evet hocam ya bu böyle demeniz bile fazlasıyla yeterli. Görmediğiniz soru tarzı yok arkadaşlar. Tam 7 farklı soru tarzı gördük. Sadece sözcükte ve cümlede anlamla, sözcükte anlamla ilgili. Normalde sözcükte anlamda metin verilir, alt çizili ifade sorulur abi, budur. Tırnak içindeki ifade sorulur, budur. 7. soru tarzındayız. Hatırlatırım tekrar tekrar. Yani şova hazırlanıyorsunuz. Full çekmek falan. Hikaye full zaten çekeceğiz de şova hazırlanıyorsunuz. Şova, onu söyleyeyim. Bu parçada numaram hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Hemen bakalım arkadaşlar ne diyor. Eğer eli açık diyorsanız kişinin cömert olduğunu. Evet doğru, eli açık. Uzun uzun anlatmaya gerek yoktur. Süratli iş gören için eli çabuk. Çok doğru, eli açık, eli çabuk, her şey yerinde şu an. Geçimi için para sıkıntısı çeken birini anlatmak için de eli darda denir. Doğru. İncitmeden, can yakmadan iş gören kişileri eli hafif sözü tarif eder. Çok doğru. Kolay para harcamayan cimri, çok tutumlu kişiler için de eli ağır deriz. Hani böyle el vurduğu zaman böyle canını yakar ya. Bu arada benim elim acayip büyük arkadaşlar, <laughs> onu söyleyeyim. Normalin dışında. Yani benim kafamla neredeyse eş, böyle bir el olabilir mi ya? Hiç dikkat etmiş miyiz daha önce? Belki edilmişti. Abi nasıl dikkat etmedik ya? İlk 4 yıl ben sadece elimi göstererek ders anlattım ya.
Ah o yıllar. 2018'in sonu, 2019. 2019, 20, 21, 3-4 yıl, 3-4 yıl rahat. Kağıttan anlattım ve sadece eller görünüyordu. Düşünsene. Kamera yukarıdan çekiyor, sadece eller var. Ulan ne günlerdi be. Neyse, eli ağırdan nereye geldik? Ama gerçekten eller büyük, öyle normal değil ya. Vallahi normal değil. Şu yüze baksana ya. Abi yüzümü kapalı. Bu nasıl bir şey ya? Neyse evet tamam. Nereden geldi şimdi aklıma? Neyse. Eli ağır dediğimiz zaman da evet vurduğu zaman böyle canını yakar ya, azıcık dokunsa bile eyvallah, onu kastediyoruz. Burada eli ağırla cimri mimri eli sıkı dese olur değil mi? Eli biraz sıkı onun falan dersin. Eyvallah, cebinde akrep var dersin de akreple ceple alakalı değil. Burada hep elle ilgili deyimler olduğu için eli sıkı fena olmazdı sanki. Neyse, eli cebine gitmemek falan, saygı duyarım onlara da. Güzel oldu. Hemen kitabımızdan arkadaşlar soru çözümümüzü yapmayı unutmayın. Lütfen ödevlendirmeleri kesinlikle yerine getirin. Gelin isterseniz kitabımızın içindekiler kısmına bir gidelim. Evet arkadaşlar, kitabımızın içindekiler kısmını açtık. 24. günle birlikte sözcükte ve söz öbeklerinde anlama son verdik. Lütfen videomuzu izleyin diyeceğim ama videoyu şu an izliyoruz. Ona lütfen demiyorum, onu izledik tamam. Lütfen ders notları kitabımızdan satır satır altını çizerek gidin o taktiğin. Sonrasındaysa soru bankamızdan lütfen ama lütfen ödevleri yapmayı unutmayın. Yarın itibariyle cümlede anlama başlayacağız. Cümlede anlamı hemen size göstereyim arkadaşlar. Bakın parçanın anlatımına kadar. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6 tam 7 gün. 7 gün. Ve onlarca, onlarca onun üzerinde soru tarzı. Bu inanılmaz bir şey. Ben çok değer veriyorum arkadaşlar bu tarz anlatımlara. Yani konuyu veriyoruz, anlatıyoruz ama nasıl gelecek onu konuşmamız çok daha önemli. Sınav soru formatlarını göstermemiz çok daha önemli. İşte orada bu kitabımız devreye girecek. Bol bol soru çözeceğiz. İnanılmaz şeyler bizi bekliyor. Bomba gidiyoruz arkadaşlar. Acelemiz yok. Sindire sindire gidiyoruz. Zaten muhteşem kamplar içinde hazırlıklar devam ediyor. Acayip şeyler var, sürprizler var, haberiniz olsun. 24. güne her anlamda tikimizi attık hocam. 25. günde inşallah görüşeceğiz. Cümlede anlamda bakalım neler olacak, neler konuşacağız. Pazar günü zaten dinleniyoruz. Aktif dinlenme biliyorsunuz. Aman dikkat. Bu arada Türkçe Karavanı videolarını kaçırmayın. Rüştü Hoca'nın Türkçe Karavanı videolarını kaçırmayın arkadaşlar. En son Nemrut'u atmıştık. Şanlıurfa geliyor. Onu gözden kaçırmayın. Sonrasında neler neler var. Nerelere nerelere gittik. Hem videoda biliyorsunuz Türkçe Karavanı serisinde hem geziyoruz, görüyoruz. Aa burası ne güzelmiş ya falan diyoruz. Orada bir anda pat ben çıkıyorum karşınıza ve pat bir Türkçe'de bir konuyu özetliyorum orada. Konuyu anlatıyorum. Yani inanılmaz şeyler var. Hem geziyoruz, hem eğleniyoruz, hem öğreniyoruz. Daha önemli burası. Türkçe Karavanı isminin hakkını vermemiz lazım. O zaman haydi yeni videolarda, yeni günlerde görüşmek üzere.